Aslında bu hayattan çok bir şey istemedim. Başımı sokacak bir ev, karakterli bir eş ve her baktığımda mutlu olacağım çocuklar.
Babam seni bir gün öpmezsem yaşayamam demişti. Dün yoklardı, bugün de yoklar. Peki ya neredeler?
Annem! Annem!
Kendimi kaybetmişim. Ne yaptığımı bilmiyorum, anladın mı? Hepsi bu kadar işte.
İhtiyacınız olduğu sürece yanınızda olacağım.
Suna da Hüma da kabullenecek. Annem öldü.
Anne!
Sen benim ailemi dağıttın, ben de seninkini dağıtacağım.
Ananı öldürmeye benzemez bu işler.
Bizden bir şey saklıyorsun sen.
Gardiyan!
Baba, tamam istemediğin hiçbir şeyi sormayacağım ya da söylemeyeceğim. Baba! O yapmadı.
Kızlarım İçin yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.